Merhabalar çok değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Usta sanatçı maalesef hayatını kaybetti. Türk müziğinin usta müzisyeni Ahmet Külik'ten kötü haber geldi. Ünlü müzisyenin ölüm haberini yazar Onur Akay duyurdu. Uzun yıllar T R T'de ritim sanatçısı olarak görev yapan ve ritim sanatçıları içinde önde gelen isimlerden olan Ahmet Külik hayata veda etti. Ünlü müzisyenin ölüm haberi sevenlerini yasa boğdu. Ünlü müzisyenin ölüm haberini yazar Onur Akay duyurdu. Onur Akay şimdi sizlere ve Atilla Mayda, hayda Atilla Mayda dersem eskiler mutlaka efsane ritim sanatçılarımızdan bahsedeceğimi anlayacak. Ritim üstadlarımız Atilla Mayda, Hüseyin İleri ve Güngör Hoşses'ten sonra Bakır Darbuka ve Fiskeli Darp icracılarının son temsilcisi Ahmet Külik'i de kaybettik. Hepsinin de ortak yanları bakır ve de fiskeli darbuka icra etmeleriydi. Türk musikisinin geçmişten günümüze önde gelen emekçilerinden olan Ahmet Külik, namı değer Pabuç Ahmet'e Allah'tan rahmet diler, başta ailesi ve sevenler olmak üzere tüm T R T sanatçılarına da başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de kanalımız olarak vefat eden sanatçımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.